Haber saatinden herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Hindistan'da bir yolcu uçağı Ahmedabad kentinde kalkış sırasında havalimanı yakınlarında düştü. Hindistan'ın Ahmedabad kenti havalimanında uçak kazası meydana geldi. İngiltere'ye gitmek üzere yola çıkan iki yüz kırk iki kişilik yolcu uçağı kalkış sırasında yerleşim bölgesine düştü. Uçağın düşme anı ve sonrasında gökyüzünü saran siyah dumanlar kameralara yansıdı. Yetkili isimler uçakta yüz altmış dokuz Hindistan, elli üç İngiltere, yedi Portekiz ve bir Kanada vatandaşının bulunduğunu, kazada iki yüz dört kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı terör örgütünün fesih kararı sonrası teslim olan terörist sayısında artış olduğunu bildirdi.
Silahlı Kuvvetlerimiz, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, tüm risk ve tehdit unsurlarına karşı mücadelesine kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda son bir haftada gerçekleştirilen operasyonlar neticesinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan altı P K K'lı terörist daha teslim olmuş, Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde tespit edilen teröristlere ait mağara, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir. Cumhuriyet tarihimizin en etkin tedbirleri ve çok yönlü güvenlik sistemleriyle kesintisiz bir şekilde korunan hudutlarımızda yüz on ikisi son bir haftada olmak üzere bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışan iki bin beş yüz elli dokuz şahıs yakalanmış, son bir haftada engellenen bin altı yüz otuz dört şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı otuz yedi bin altı yüz otuz yedi olmuştur.
Kırmızı bültenle aranan beş suçlu Gürcistan'da yakalandı ve Türkiye'ye iade edildi.
Kırmızı bültenle aranan beş şüpheli Türkiye'ye iade edildi. Gelişmeyi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Bakan Yerlikaya, kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan A A Y, A D ve O C, ulusal seviyede aranan İ K ve G Y isimli şahıslar Gürcistan'da yakalandı ve ülkemize iadeleri sağlandı dedi.
Yerlikaya, A A Y'nin çocuk istismarı suçlamasıyla arandığını bildirdi. A D isimli şüphelinin ise adam öldürme ve adam öldürmeye teşebbüsle suçlandığını kaydeden Bakan Yerlikaya, O Ç isimli şüphelinin ise görevi yaptırmamak için direnme suçlamasıyla arandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya, İ K isimli şüphelinin ise yangın, su baskını, tahrip, batırma, bombalama ya da nükleer, biyolojik, kimyasal silah kullanarak öldürme suçlamasıyla arandığını ifade etti. G Y isimli şüpheli ise FETÖ'ye üye olma suçlamasıyla aranıyordu. Bir şüphelinin de Gürcistan'dan iadelerinin sağlandığını belirten Bakan Yerlikaya, hangi bültenle aranırsa aransın, hangi ülkeye kaçmış olursa olsun terör örgütü üyelerini, organize suç örgütü mensuplarını ve zehir tacirlerini tek tek yakalayıp ülkemize geri getireceğiz. Türk polisinden kaçamayacaklar. Adalet Bakanlığımızla operasyonda görev alan bakanlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Interpol, Europol Daire Başkanlığımızla Artvin ve Ardahan İl Emniyet Müdürlüklerimizi tebrik ediyorum ifadelerini kullandı.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in hayatını kaybettiği olaya ilişkin soruşturmada gözaltına alınan iki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in hayatını kaybetmesine ilişkin soruşturma sürüyor. Manisa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında hazırlanan bilirkişi raporu savcılığa ulaştı. Rapora göre olayın meydana geldiği havuzun bakımından sorumlu Yalçın Ö ile kaçak akım durumunu bildirmediği belirlenen sitenin bakım ve güvenlik işlerinden sorumlu Ahmet S. gözaltına alınmıştı. Şüpheliler daha sonra emniyete götürüldü. Manisa İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Savcılıktaki ifadelerinin ardından sulh ceza hakimliğine sevk edilen zanlılar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Antalya'da evinin bahçesinde bulunan kümesteki tavukları besleyen bir genç boynuna isabet eden yorgun mermi sonucu hayatını kaybetti. Cinayet büro ekipleri adım adım merminin izini sürdü. Olayla ilgili üç kişi gözaltına alındı.
Hedef olarak konulan plastik saksıya eğlence amaçlı sıkılan mermi yirmi altı yaşındaki gencin hayatına mal oldu.
Olay dün Kepez ilçesi Varsak Menderes Mahallesi altı bin dokuz yüz otuz iki sokak üzerinde bulunan iki katlı müstakil evin bahçesinde yaşandı. Suriye uyruklu Abdurrahman Omar akşam saatlerinde kümesteki tavukları beslemek üzere dışarı çıktı. Bahçenin arka kısmında bulunan kümese giden ve tavukların yemini veren genç bir süre sonra acı içinde boynunu tutarak yukarı çıktı. Kan kaybettiği görülen ve bir anda yere yığılan Omar'ı ailesi ve yakınları zaman kaybetmeden özel araçla Kepez Devlet Hastanesi'ne götürdü. Yapılan kontrollerde boynunda kurşun izi bulunan gencin vücudunda mermi çıkışı tespit edilemezken doktorların tüm müdahalelerine rağmen Abdurrahman Omar kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın bildirilmesi üzerine polis ekipleri olayın yaşandığı ikamet bahçesinde ve hastanede inceleme yaptı. Çevredeki vatandaşların ve ailenin ifadelerine başvuran ekipler, silah sesi duyulmadığı yönünde verilen bilgiler doğrultusunda Omar'ın farklı bir noktadan ateşlenen silahtan çıkan yorgun merminin isabet etmesi sonucu hayatını kaybettiğini değerlendirdi. Cinayet Büro dedektifleri adım adım merminin izini sürdü. Cinayet Büro Amirliği ekipleri olay yerinde Omar'ın vücuduna isabet eden merminin geliş yönünü ve tahmini mesafesini uzmanlardan alınan bilgiler ve tekniklerle tespit etti. Elde edilen sonuçlar neticesinde merminin geliş yönü ve uzaklığını değerlendiren ekipler, yirmi altı yaşındaki gencin ölümüne neden olan silahın olay yerine yaklaşık yedi yüz elli metre mesafedeki bir evden ateşlendiğini belirledi. Olayda kullanıldığı düşünülen silaha ise balistik inceleme yapılmak üzere el konuldu. Olayla ilgili gözaltına alınan üç kişinin olayın yaşandığı akşam evlerinin bahçesinde bulunan çitin üzerine hedef olarak plastik bir saksı yerleştirdikleri ve bu saksıya eğlence amacıyla ateş ettikleri öğrenildi.
Antalya'nın Alanya ilçesindeki bir otelde yangın çıktı. Oteli duman kaplarken altı yüz yirmi iki müşteri tahliye edildi.
Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunan sekiz katlı bir otelin eksi birinci katında çıkan yangın paniğe neden oldu. Yangın gece saatlerinde beş yıldızlı bir otelin bodrum katında başladı. Yıkama ve kurutma makinelerinin bulunduğu bölümde elektrik kontağından çıktığı ihtimali üzerinde durulan yangını fark eden otel çalışanları durumu yetkililere bildirdi. Olay yerine intikal eden on itfaiye aracı ve kırk personel yangına müdahale etti. Ekipler yoğun duman nedeniyle üst katlarda mahsur kalan turistleri kurtarmak için seferber oldu.
Yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından içeride bulunan altı yüz yirmi iki turist güvenli bir şekilde tahliye edildi. Astım hastalığı bulunan üç kişi olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Otelden tahliye edilen turistlerin bir kısmı civarda bulunan otellere, bir kısmı ise minibüs ve otobüslerle farklı otellere götürüldü.
İstanbul Avcılar'da kentsel dönüşüm kapsamında gerçekleştirilen yıkım kontrolden çıktı. Bir mahalle sakininin röportaj verdiği esnada binadan kopan parçalar bahçeye düştü.
Kısmen yıkılan binadan kopan beton blok yan apartmanın girişine düştü. Tam da o sırada bir mahalle sakini röportaj veriyordu. Avcılar Deniz Köşkler'de bulunan apartman kentsel dönüşüm kapsamında yıkılıyordu. Çevreye taş yağınca yan apartmandakiler duruma sinirlendi.
Belediye yetkilileri aradık defalardır. En azından dedik ki hani yıkım yapılırken e, gelip burada bir durun, bekleyin. E, ne gelen oldu ne giden oldu.
Mahalle sakinlerinden Nilüfer Kartal, can güvenliğimiz yok diyerek röportaj verirken korkulan oldu ve binadan kopan büyük parçalar bahçeye düştü.
En azından bir ekibi, yani bir kentsel dönüşüm oluyor avcıların tamamında. İnsanların, buradaki yaşayanların.
Kimsenin yaralanmadığı olayın ardından zabıta ekipleri yıkım yerine gelerek gerekli kontrolleri sağladı.
Ya birinin zarar görmesi lazım herhalde. Ben anlamadım ki. Hala da devam ediliyor.
Malatya'da yüzde doksan zihinsel engeli bulunan bir adam sokak ortasında darp edildi. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Engelli adam sokak ortasında saldırıya uğradı, ailesi şahıslardan şikayetçi oldu.
Silahla darp ediyor. Silahın kabzasıyla kafasını vuruyor, yere yatırıyor, dekmikliği. Benim çocuğum engelli, kendisini ifade edemiyor. Engelli kimliği, yüzde doksan engelli kimliği. Bu da darp raporu, hastanenin verdiği darp raporu.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde yüzde doksan zihinsel engelli olduğu belirtilen kırk iki yaşındaki Yusuf Civelek, sokak ortasında uğradığı saldırı sonucu başından yaralandı. İddiaya göre Civelek, ziyaret için gittiği ağabeyinden evine dönerken komşusunun saldırısına uğradı.
Benim çocuğum, biz on üç senedir orada oturuyoruz. Kimseye yormuyor, kimseye bir mazeratı yoktu. Abisine dönüşte eve geldiğinde baktım çocuğun kafası kanıyor. Yani hepimiz şok olduk. İşte çocuk bayağı bir kötüydü. Boynun aşağı hep kanlar akmıştı.
Şahıs elindeki silahın kabzasıyla Civelek'i başından darp ederek yere düşürdü. Yerdeyken de vurmaya devam eden şahıs, çevredekilerin müdahalesiyle olay yerinden ayrıldı. O anlar bir güvenlik kamerasınca kaydedildi. Çevredeki güvenlik kameralarına an be an yansıyan olay sonrası gencin ailesi polis merkezine giderek şikayetçi oldu.
Mağduruz biz. Çocuğumuzun hakkını savunmak istiyoruz. Çocuk engelli, kendini savunamıyor. Onun savunmasını biz yapıyoruz. Anne baba olarak biz yapıyoruz. Savunmasını istiyoruz. Kanun neyse şey neyse belasını bulsun.
Kütahya'da Yeşil Cami çevresinde kurulan çarşamba pazarının kapatılmak istenmesi tepkilere sebep oldu. Vatandaşlar pazar yerinde toplanıp kararı protesto etti.
Kütahya'nın Yeşil Cami çevresinde uzun yıllardır kurulan ve şehrin en köklü pazarlarından biri olan Çarşamba Pazarı'nın kapatılmak istenmesi tepkiye sebep oldu.
Pazarı kimse alamaz bizden. Hadi pazarcı arkadaşlar.
Karara karşı çıkan esnaf ve vatandaşlar, Kütahya Sebzeciler ve Pazar Yerleri Esnaf Odası'nın çağrısıyla Yeşil Cami önünde toplanarak kararı protesto etti.
Pazar yerini kaldırıyor.
Nereye gidiyor?
Başka bir mahalledeki kapalı pazara sizi gitme zorunda bırakıyorlar. Kabul ediyorsunuz mu?
Hayır, etmiyorum tabii.
Hazır ayağınızda.
Ben niye Fatih Mahallesi'ne gideyim?
Buyur.
Burada evime yakın pazar varken.
Yani vatandaşın da görüşlerini alın.
Türkiye Meyve Sebze ve Pazarcılar Federasyonu Genel Başkanı Ali Karaca, Anadolu'daki pazar kültürünün köklü bir gelenek olduğunu ifade etti.
Herkes ayağındaki pazar yerinde alışveriş yaparak günübirlik taze sebze meyve almak istiyor. Kimse vatandaşı bundan mahrum etmesin. Bunlar doğru şeyler değil. Sebzesini, meyvesini koruyarak vatandaşı en ucuz şekilde sebze meyve yedirmek için çabalayan bir esnafa sahip çıkmanız gerekirken bu esnafı bir oraya iterek, bir oraya iterek bunları ticaretten mahrum etmeye kalkmayın lütfen.
Kütahya Sebzeciler ve Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanı Hakan Aktaş da pazarın açık tutulmasını istedi.
Belediye başkan yardımcılarımızdan görüştüğümüzde belediye başkan yardımcılarımız e, trafik komisyonuna dilekçe vermişler. Bu pazar yerinin kalkmasının tek sebebi belediyedir. Vali yardımcımızdan yaptığımız ve gerekli kurumlarla yaptığımız görüşmelerde de e, belediye başkanımız ve başkan yardımcılarımız, zabıta müdürümüz, e, itfaiye müdürümüz ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüzde yapılan bir toplantıda bu kararın tamamen kendilerinden geldi. Valilikten bir alakası yok.
Pazarı kimse alamaz bizden. Hadi pazarcı arkadaşlar.
Trabzon'da on üç yıldır bitmeyen yol çalışması tepki çekiyor. beş kilometrelik yol bittiğinde bölge trafiği önemli ölçüde rahatlayacak.
Trabzon'un Ortahisar ilçesinde kuzey-güney ulaşımında önemli ana arterlerden biri olacak olan Karşıyaka-Uğurlu yolunun yapım çalışmaları on üç yıldır sürüyor. iki bin on bir yılının Eylül ayında yapım ihalesine çıkılan ve yapımına iki bin on iki yılında başlanan yolun iki bin on yedi yılında bitirilmesi planlanıyordu. Duble yol olarak düşünülen yolun sadece belli bir kısmı tek şerit halinde yapılırken kalan kısmı ise bir türlü bitirilemedi. beş kilometre uzunluğundaki yolun tamamlanmasıyla bölge trafiğinde önemli bir rahatlama hedefleniyor. Şehri güneye açacak yol Karşıyaka, Birnoğlu Beşirli, Bengisu ve Uğurlu mahallelerini birbirine bağlayacak. yirmi beş metre genişliğinde planlanan çift gidiş gelişli yol üç Haziran günü Ortahisar ilçesinde meydana gelen yoğun yağmur sonrası adeta dereye döndü. Yoğun yağmur sonrası bitirilmesi tekrar gündeme gelen yolla ilgili yapım çalışmaları sürüyor.
Bilecik'te düzenlenen Kuymak Festivali'nde denetim yapan zabıta ekipleri son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin üzerine yeniden etiket basılarak satıldığını belirledi.
Bilecik'te Kapalı Pazar alanında Bilecik Karadenizliler Derneği tarafından düzenlenen Kuymak Festivali'ne zabıtanın yaptığı denetimler damga vurdu. Belediye Başkan Yardımcısı Sabri Çobanoğlu talimatıyla zabıta amiri Özgür Özmen ve ekibi halktan gelen açıkta ürün satılıyor şikayetleri üzerine harekete geçti. Zabıta ekipleri yaptıkları denetimde açıkta satılan dolma, sarma, salça, etiketsiz ürünleri tek tek kaldırırken zabıta amiri Özgür Özmen Beypazarı kurusu üzerinde bir farklılık tespit etti. Ürünün üzerindeki etiketin üzerinde bir etiket daha olduğunu anlayan Özmen hemen etiketi kaldırdı. Etiketin altından kötü bir sürpriz çıktı. Etiketle ürünün geçmiş olan son kullanma tarihinin kapatıldığı belirlendi. Bir sucuk standındaysa logosunda boğa resmi olan sucukların tavuk etinden yapıldığı anlaşılınca satıcıya uyarı geldi. Sucukların önüne tavuk sucuğu yazdırıldı. Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürü Mücahit Öndersev denetime ilişkin bilgiler verdi.
Üzerine yeniden etiket yapılarak son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin hepsine el koyuldu, imha edildi. Açıkta bulunan tüm ürünler kaldırıldı. Vatandaşımızın verdiği ücretin tam karşılığını alması için tüm önlemler alınarak vatandaşımıza bu konuda hizmet edilmeye çalışıldı.
Son günlerde özellikle ilk ve ortaokul çağındaki çocukların ellerinden düşürmediği kelebek bıçak görünümlü taraklar endişeye sebep oluyor.
Kelebek bıçak gibi görünüyor. Okullarda hızla yayılıyor. Küçük yaşlardaki çocuklarda şiddet eğilimi oluşturan öldürücü ve yaralayıcı aletlerin oyuncaklarına kelebek tarak da eklendi.
Elimde tuttuğum bu ürün nedir diye sorsam birçok kişi bunu halk arasında kelebek diye tabir edilen bir bıçak türü olduğunu söyleyecektir. Oysa şu anda gerek işportada gerek oyuncakçılarda gerekse internette bu yoğun şekilde satılıyor. Bunu satın alanlar da genellikle okul çocukları.
Sokaklarda özellikle şiddete meyilli gençlerin elinde bulunan, halk arasında kelebek diye tabir edilen bıçaklara benzer görüntüsüyle dikkat çeken tarakların küçük yaşta çocukların elinde görülmesi tehlikenin boyutunu gözler önüne seriyor.
Taşınması yasak olmadığından ötürü çantada, ceplerinde görüldüğü zaman öğretmenler de müdahale edemiyorlar. Oysa bunu bıçak gibi kaldırıp birine karşı tehdit veya korkutmak amaçlı hareket yaparsa bir çocuk, karşısındaki de Allah korusun tehlikeli bir harekete girişebilir. Evet, hukuken yasak değil ama nedir bu tehlikeli bir takım öldürücü, yaralayıcı cihazların, ürünlerin piyasaya oyuncak gibi sürülmesi? Çocuklarımız daha küçücükken onlara tabanca veririz. O tabancalarla büyüdükten sonra bir kısım gençlerimiz gerçeğini edinerek bir takım suçlar işliyorlar.
Metal ve plastik olarak satılan bu oyuncakların birçok açıdan riskleri bulunduğuna dikkati çeken Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, anne ve babaları dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Deprem konutlarının yapım süreci hızla sürüyor. Bu kapsamda Çevre Bakanı Murat Kurum, Malatya'da yaşamın yeniden başladığı afet konutlarının görüntülerini paylaştı.
Duydunuz mu? Yeni evler yapılmış. Hadi gidelim.
İki sene zarfında bu kadar hayalet'i kaldırmak her adamın haddi değil, her hükümetin haddi değil, her devletin haddi değildir.
Depremzede vatandaşlar yeni yuvalarına bir bir kavuşuyor.
Bir baba bir evlata yapamadığını devletimiz yaptı. Allah'ın keremine şükürler olsun. Bizi sıcak yerimize kavuşturdu.
Çevre, Şehircilik ve